Hallöchen, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok önemli bir video ile karşınızdayım. Bir kafeye veya restoranta gittiğinizde Almanca sipariş vermeyi, hesabı istemeyi ve ödemeyi öğreneceğiz. Garson ve müşteri arasında geçen günlük hayattan bir diyalog yazdım sizler için. G harfi yazdıklarım garsonun diyalogları, M harfi yazdıklarım müşterinin diyalogları. Diyalogumuza geçmeden önce size dört tane kelimeyi öğretmek istiyorum. Bunlar çok önemli çünkü. Der Kellner, der Kellner, erkek garson. Die Kellnerin, die Kellnerin, kadın garson. Der Kunde, der Kunde, erkek müşteri. Die Kundin, die Kundin, kadın müşteri. Başlığımıza bakalım. Sipariş verme Almanca'da nasıl söyleniyormuş? Bestellung aufgeben. Bestellung sipariş, aufgeben verme. Das Café, kafe, das Restaurant, restoran. Şimdi metnimize bakalım. İlk olarak müşterimiz kafeye veya restoranta gidiyor. Karşılama kısmıyla başlayalım. Garsonumuz Guten Tag, wie viele Personen sind Sie? İyi günler, kaç kişisiniz? Müşteri Guten Tag, zwei Personen bitte. İyi günler, iki kişiyiz lütfen. Garson Folgen Sie mir bitte. Lütfen beni takip eder misiniz? Müşteri Danke. Teşekkürler. Sonrasında müşterimiz masasına oturuyor ve menüyü görmek ve sipariş vermek kısmına geçiyoruz. Garson Möchten Sie die Speisekarte sehen? Menüyü görmek ister misiniz? Müşteri Ja bitte. Evet lütfen. Garson Hier ist die Speisekarte. Haben Sie schon entschieden? Buyurun menü. Karar verebildiniz mi? Müşteri Ja, ich nehme das Schnitzel mit Pommes. Evet, şnitzel ile patates kızartması alırım. Garson Möchten Sie etwas zu trinken? Bir şeyler içmek ister misiniz? Müşteri Ein Glas Wasser bitte. Bir bardak su lütfen. Garson Gern, das kommt sofort. Memnuniyetle hemen geliyor. Yemek ve sipariş servis kısmına geçiyoruz. Garson Hier ist Ihr Essen. Buyurun yemeğiniz. Guten Appetit. Afiyet olsun. Müşteri Vielen Dank. Teşekkür ederim. Yemek sırasında ise müşterimiz ne diyormuş? Entschuldigung, könnten Sie mir bitte mehr Brot bringen? Affedersiniz, biraz daha ekmek getirebilir misiniz lütfen? Garson, natürlich gleich. Tabii ki hemen. Şimdi ise hesap isteme ve ödeme kısmına geçiyoruz. Müşteri, Entschuldigung, könnten Sie bitte die Rechnung bringen? Affedersiniz, lütfen hesabı getirebilir misiniz? Die Rechnung hesap ya da fatura anlamına gelir. Garson, Ja, natürlich, einen Moment bitte. Evet, tabii ki bir dakika lütfen. Hesabımız geliyor. Sonrasında müşteri, Ich möchte mit Karte bezahlen. Kart ile ödemek istiyorum. Garson, kein Problem. Die Kartenzahlung ist möglich. Sorun değil, kartla ödemeniz mümkün. Müşteri, danke für den tollen Service. Harika servisiniz için teşekkürler. Garson, es war mir eine Freude. Einen schönen Tag noch. Bu benim için bir zevkti. İyi günler dilerim. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Sizlere tavsiyem bugün öğrendiğimiz cümle kalıplarını bir kağıda yazın. Aynanın karşısına geçerek prova yapın. Böylelikle günlük hayatta bir kafeye veya restoranta gittiğinizde ağzınızdan replikler kolaylıkla çıkacaktır. Aklınıza takılan ya da bana sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Herkese dönüş yapmaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bana da motivasyon oluyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bis später. Tschüss.